Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft bir nokta yirmi nokta iki sürümü nasıl indirilir onu göstereceğim. Play Store'a giriyoruz. Buraya Crafting and Building yazıyoruz. Crafting and Building aratın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siz bunu yükleyin. Ben yükledim. Şimdi arkadaşlar ben buna gireceğim. Bu dediğim ayarları yapmanız lazım. Arkadaşlar bakın buradan kıyafetinizi de ayarlayabiliyorsunuz. Buradan şöyle bir boş karakter olacak. Karakteri düzenleyi seçin. Ondan sonra şurada şurada yeşil bir şey var. Buna tıklayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada işte kıyafetler var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Şöyle daha fazla gösteri tıklıyorsunuz. İşte böyle karakterler var. Arkadaşlar şimdi ayarlara giriyorsunuz. Bundan sonra arkadaşlar bu ayarı yapmanız lazım. Şurada global kaynaklar var. Buna tıklayın. Paketlerime tıklayın. Buradan buraya tıklayın işte. Sonra etkinleştire tıklayın. Bakın şöyle. Tıkladım. Şimdi arkadaşlar kaliteli gösterecek. Yani tüm ayarları yaptık. Arkadaşlar yükleniyor. Şimdi arkadaşlar reklamlar biraz fazla bu oyunda. Reklamlar nasıl kaldırılacak onu göstereceğim işte. Şimdi de şöyle bir durduralım. Arkadaşlar şimdi reklamları kaldırmak için ayarlara giriyorsunuz. Arkadaşlar bu tüm oyunlarda reklamları kaldırıyor. D N S yazın. Şimdi arkadaşlar bakın gizli D N S tıklayın. Buradan arkadaşlar bakın D N S var. Sizde ya kapalı olacak ya da otomatik olacak. Gizli D N S buraya tıklayın işte en alttakine. Arkadaşlar sizde burası boş olacak. Buraya yazıyorsunuz ki D N S nokta adguard nokta com. Arkadaşlar eksiksiz yazmanız lazım. Yoksa olmaz. Bitti. Kaydet diyoruz. Arkadaşlar artık reklam çıkmayacak. Ne yaparsınız yapın. Bay bay, görüşürüz.